Ha. Başka. Ubudiyetin esası acz, fakr, naks ve kusurunu bilmektir. Bu niçin koydum buraya? Ee, ubudiyet başkadır, ibadet başkadır. Ubudiyet hiç bitmez. Kulluğun temelidir. İbadet ise dünyadadır. Vefat edince ibadet biter, ubudiyet bitmez. İlmin bir mertebesi var ki mülk ile melekutu bir yapar. Ruhen iki tarafı ani vahitte yaşar. İlmin bir seviyesi var ki mülk ile melekütü, melekütle mülkü, mülkle melekütü beraber gösterir. Böyle bir mertebesi var ilmin. Bunlar e, ruhen iki tarafı beraber yaşarlar. Ani vahitte yaşarlar. Hariç olanlar buna vakıf olamazlar. Hissiyatları da bu minval üzere olur. Yani bundan bilmeyenler bilemez. Yani şöyle diyeyim. Bak. Şu kalemi nasıl koyacağım? Böyle mi? Doğru olur. Böyle mi? Böyle mi? Buraya mı? Şuraya mı? Nasıl yaptı peygamber? Şöyle. Mülkteki her şey melekütteki karşılığı var. Oraya bakarak götür götür götür, ileri ileri ileri, sağa kaydır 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 kaydır. Şimdi çevir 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 çevir. Olmadı bir tarafa ya, biraz sağa kaydır, getir getir, tamam tamam. Biraz da çevir çevir çevir. Bak öyle gözükmüyor, yanlış gözüküyor. Bak eksik oldu biraz daha biraz. Aa, tamam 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 dursun öyle. Oraya bakmadan buradaki şey düzeltilemez. Sünnet-i seniye böyle bir şey. İkisini beraber görmeden bir dakika. Dur öyle yapma. Bak, iyi gözükmüyor. Ama ben bakıyorum tavan görüyorum. Allah Resulü bunun oradaki hakikatini görüyor. Bunun hakikati nedir? Şunun hakikati nedir? Şöyle yap, çevir çevir çevir. Olmadı. Olmadı. Çevir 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 çevir. Bak yanlış gözüküyor. Siyah gözüküyor. İndir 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 indir. Bırak. Böyle çevirecek. Ha doğrusu buymuş. Şimdi bunu kaldırıp böyle yaparsan bu olmaz. Orada niye burada böyle gözüküyor? Ay orada yanlış gözüküyor. Hakikati yanlış. Bu doğrusu bu. İşte mülk ile melekütü beraber yaşayanların hareketi her şey sünnet üzere olur. Bu da imkansızdır. Ancak peygamberlere, mücedditlere mahsustur. Her hareketi oradan yapmak. Hani usta diyor ya, niçin bakmadın? on sene İstanbul'da kaldın, bir defa bakmamış. Yerde işlenen günahların alemi misalde temessüllerini görüyordum diyor. Yerde işlenen günahların, mesela şuradaki günahın, günaha bakıyor, oraya gözüküyor. Yerde işlenen günahların alemi misalde temessüllerini görüyordum. İlmin izzetini korumak için bakmadım diyor.
Biz de tabii tavana bakınca kimseyi görmüyoruz. Orayı orayla görüyoruz. Yani oraya bakınca hakikatiyle beraber görende günah işleme olmaz. Mülk ile melekütü ne kadar görürse bir insan günah işleyemez. O nispette.